Arkadaşlar şimdi Yağız'ı uçak adam yapacağız oyuncaklardan. Yapalım mı babacığım?
Yapalım.
Tamam o zaman Yağız'ı böyle ters yatırdım bu kez. Şimdi kollarını böyle açıyorsun babacığım. Bu tırı buraya koyacağız. Bu kanadı olsun uçağın. Başka başka bu otobüsü de bu otobüsü de koyacağız diğer koluna. O bir kolunu da açıyorsun babacığım böyle. Şimdi Yağız'ı uçak yapacağım.
Tamam açıldı.
Gözün mü kaşındı babacığım? Tamam, kolunu uzatıyorsun böyle. Uçak yapacağız çünkü bu uçağın kanadı, tamam mı? Sonra bunu buraya koyuyoruz.
Tamam.
Gözüne gelmesin. Bunu da buraya koyacağız.
Kilitledin beni.
Kilitliyorum seni. Bu arabayı da buraya koyacağız. Üç tane oldu.
Yine.
Tamam, buraya da koyuyoruz. Şimdi bu kırmızı balık Aa, çalışıyormuş bu ya.
Hadi.
Pardon. Bunu da kapatıyoruz. Buraya koyuyoruz. Uçağın kanadı olacak. Başka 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 başka. Bir tane de küçük kamyonumuzu buraya koyalım. <laughs> Şimdi Yağız'ın kanadını yapıyoruz. Buraya bir tane kamyon koydum.
Şişe amca.
Bir, evet, çiftçi amcanın kamyonunu oraya koydum. Bu da beton mikseri. Yağız'dan uçak yapacağız şimdi. Başka ne koyalım? Şimşek McQueen, bir tane otobüs. Kollarını uzat babacığım, bozma uçağı, bozma. Uçağı yıkacaksın. Bunu buraya koyduk. Bak bunları devirmişsin. Ondan sonra bunu koyuyoruz. Sonra küçük traktörü buraya koyuyoruz.
Ben onu oynayacağım.
Işıklı ambulansı buraya koyacağız.
Onu oynayacağım ben.
Tamam, oynayabilirsin. Sonra bunu da buraya koyuyoruz. Çekicimizi. Başka başka başka. Bir tane küçük polis arabamız var. Onu da buraya koyalım. Sonra bir tane kırmızı arabamız var.
Böyle.
Bunu da buraya koyuyoruz.
Gitti.
Sonra bir tane büyük beton mikseri var arkadaşlar. Onu da buraya koyalım. Başka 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 başka. Bir tane de itfaiyemiz var. İtfaiyemizi de nereye koysak? Buraya koyduk. Başka ne yapıyoruz? Şimdi uçağın üstünü yapacağız. Aa, elleri açık kalmış. Elini de buraya koyuyoruz dinozorumuzu. Öbür elini de uzat babacığım. Böyle uzatıyorsun. Çünkü uçağın kanadı var değil mi?
Kaşıyım.
Tamam, koydun mu babacığım?
Koydum.
Şimdi uçağın kanadını yapacağız. Bunu buraya koyacağız.
Böyle
Elini uzatır mısın babacığım?
ben toplayayım.
Tamam, bırak onu babacığım, bırak. Hadi uçak yapıyoruz ama. Elini böyle uzatıyorsun, kımıldamıyorsun, tamam mı? Sonra bunu buraya koyduktan sonra buradaki polis arabasını da buraya koyacağız arkadaşlar. <laughs> Yağız'ı oyuncakların altına gömeceğiz çünkü. Uçak olması için bir tane traktörümüzü de bu ayağına koyuyoruz. Başka başka başka. Bu beton mikserini de bu ayağına koyacağız. Uçağın kuyruğunu yaptık. Şimdi bu arabayı da buraya koyalım. Yağız'ı gömüyoruz. Bir tane de burada ambulansımız vardı. Onu da buraya koyuyoruz. <laughs> Yağız'ı gömdüm arkadaşlar buraya. Bir tane kamyonumuz vardı. Buraları kapatıyoruz. Her yeri açık kalmayacak. Başka başka başka. Bunu da buraya koyalım.
Koyma koyma.
Tamam. Sonra bir tane küçük tre- trenimiz var, Tayo'muz. Bunu da buraya koyduk. Başka başka. Bu mi- beton mikseri, pardon, vinçin burada kuyruğu var. Bu da uçağın kanadı olsun. Çünkü üste doğru çıkması, çıkıntılı olması lazım. Bir tane bunu da buraya koyuyorum kafasına.
Orada sıkıyor var.
Yağız'ı buraya oyuncaklardan gömdüm. Oyuncak adam yaptım ve uçak adam yaptım, değil mi babacığım? Başka başka tank var. Tankı nereye koysak acaba? Tankı da buraya koyalım. Sonra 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 sonra. Bir tane de burada ambulans var. Küçük ambulans. Onu da nereye koyuyorum? Buraya koyuyorum.
Ne?
<laughs> Şimdi burada bir tane daha araba var.
Ne?
Onu da nereye koyacağız? Uçağın arkasına koyalım. Onu da buraya sıkıştırdık.
Ayağıma ko niye koymadın?
Tamam, ayağını koydum babacığım. Kalsın orada. Aa, bura, ayağın burası açık kalmış. Bu otobüste kapatalım onu da. Bir tane kocaman itfaiyemiz kaldı. Bunu nereye koysak acaba?
Buraya.
Nereye?
Arkama.
Tamam. Buradan böyle geliyor, geliyor, geliyor. Bunu da kaldıralım merdivenini. Bunu da buraya koyduk. Yağız nerede ya? Yağız'ın sadece kafası gözüküyor. Yağız çıktı. <laughs> Oley, hepsini dağıttın babacığım ya. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.